Dolayısıyla bunlar da Cenab-ı Hakk'ın yarattığı varlıklar. Orada işlerini Cenab-ı Hakk'ın emriyle la ya'sûnallâhe mâ amarahum, asla Allah'a asi olmadan ve yef'alûne mâ yu'marun, ve ne emrolunurlarsa onu yapıyorlar ama yer yer bunu sordular. Cenab-ı Hak haber veriyor. Se'elehum hazanetuha, melekler sordular. Cehennem bekçileri ki bunların sayısının on dokuz olduğu ayette geçiyor. Elem ye'tikum nezîr. Size bir uyarıcı gelmedi mi? Kalu bela kad ca'ana nezîrun. Dediler ki elbette bize bir uyaran, bir uyarıcı geldi. Bela kad ca'ana nezîrun fekezzebna. Ama biz yalanladık. Ve kulna, ve biz kalktık dedik ki ma enzelallahu min şey. Allah hiçbir şey indirmemiştir. Yani bu tipler, özellikle bu ayette konu edilenler, e, kafirlerin hangi cinsi derseniz deist olanlar. Çünkü Allah'ı biliyorlar. Diyorlar ki ma enzelallahu, Allah hiçbir şey indirmemiştir. Vahiy inkar ediyorlar. İnsanlara Cenab-ı Hakk'ın vahyettiği, insanlardan aralarından birini seçerek Cenab-ı Hak deistlerin sadece bu ayette ifadesini değil, başka ayetlerde de ifadelerini bize aktardı. Diyor ki اَكَانَ لِلنَّاسِ عَجَبًا اَنْ اَوْحَيْنَا اِلَى رَجُلٍ مِّنْهُمْ. İnsanlardan aralarından birine vahyetmemiz onlara acayip mi geldi? Bunu şaşkınlıkla mı karşılıyorlar? Olamaz öyle bir şey. Cenab-ı Hak yaratmıştır, var etmiştir. Ondan sonra bizi kendi halimize bırakmıştır. Öyle yaşıyoruz. İyi olalım, efendi olalım, beyefendi olalım, insanlığımızı yüceltelim, adam olalım diyen kuralları kendimiz belirleyelim, süreci kendimiz yönetelim, geleceğimizi kendimiz inşa edelim diyen, bundan sonrasına ahirete, cennete, cehenneme dair bu tür bilgilerin hurafe olduğunu, çünkü vahiy ile geliyor. Bunları e, vahiyi kabul etmedikleri için böylece burada kala kalan bir yaklaşım ile Allah Azze ve Celle bunların cehennemden kendi ifadeleriyle kendi seslerini bize işittiriyor.